Tayyip Erdoğan'ın bir takım temasları ve adımları olmuştu ve bu diplomatik temaslara da aslında bugün bir yenisi ekleniyor bu noktada diyebiliriz. Aslında bu görüşme iki Eylül'de olacaktı ancak Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın son günlerdeki Etiyopya ve Somali temaslarının ardından hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki gün önce Etiyopya Başbakanı'yla görüştüğü, gerçekleştirdiği telefon görüşmesinin ardından bu tarih güncellendi ve on iki Ağustos olarak Dışişleri Bakanlığı tarafından da duyurulmuştu. İşte o görüşmeler bugün Ankara'da gerçekleştiriliyor. Etiyopya ve Somali Dışişleri Bakanları aslında son olarak Ankara'da bir Temmuz'da Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ev sahipliğinde gerçekleştirilmişti ve o zamana kadar da her iki ülke resmi olarak bir araya gelmemişti aralarındaki sorunlardan dolayı ve bir görüşme gerçekleştirilmemişti ve aslında Türkiye'nin de arabuluculuğu, uzlaşıcı tavrı noktasında bu görüşme bir Temmuz'da Ankara'da olmuştu ve bugün de ikinci görüşme gerçekleştiriliyor. Kolaylaştırıcılığından dolayı Türkiye'de hem Somali tarafından hem de Etiyopya tarafından teşekkür de gelmişti. Türkiye'ye takdirlerini ifade etmişlerdi ve bu doğrultuda bugün tekrarlayalım. Her iki ülke heyeti de Ankara'da konuk ediliyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan kısa bir süre önce Etiyopya Dışişleri Bakanı'yla da Somali Dışişleri Bakanı'yla da ayrı ayrı görüştü. Her iki devlet, her iki ülkenin Dışişleri Bakanı'yla ayrı ayrı görüşmelerin gerçekleştirilmesinin ardından da şu sıralarda barış görüşmelerine geçildi. Ancak henüz Dışişleri Bakanlığı'ndan bir bilgi gelmedi. Bu görüşmelerin ardından da Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama gelmesi de bekleniyor. Onu da sizlere aktaracağız ve bu temaslarda ne hedefleniyor onu da söyleyelim. Her iki dost ülkenin ihtiyaçları vurgulanacak, kaygı ve yaklaşımları dikkate alınacak Türkiye'deki, Ankara'daki bu temaslarda ve Türkiye'de tabii ki bu süreçte uzlaşıcı tavrına devam edecek ve barış görüşmelerine de katkı sağlayacak diyelim ve gelişmeleri oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Çok teşekkür ediyoruz Merve. Biz de sana sevgili izleyiciler, önemli görüşmeler yürütülüyor. İki ülke arasında Somali ve Etiyopya'dan bahsediyoruz.